Ve Güney Amerika'nın tabii ki de değiştirme sezonuna hoş geldiniz. Şimdi direkt ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Hemen videomuzu geçiyoruz. Ama niyoruz? Bir tane fotoğraf çek diyoruz. Niye Rus? Rus da Rus artık. Hadi hoşça kalın. Evet, hemen hazırladım hepsini şu an tek tek dizdim. Biraz zamanımı aldı. Ama neyse. Bu ne lan? Bahamalar. Bahamalar çıktı. Tamam, Bahamaları kimle, kimin topraklarıyla bölüştürüyoruz? Hemen bakalım. Şöyle Bahamalar Türk ve Cocoros adalarıyla şöyle burayı biz alıyoruz. Şöyle. Tamam. İyi. Haiti'yi şuraya koyuyoruz. Küba'yı şuraya koyuyoruz. Ve son olarak ve son olarak Amerika Birleşik Devletleri'ni buraya koyuyoruz ve bitti hadi. Böyle beş tane yapacağım. Birincisi oldu. Şimdi ikincisi. Bekleyin. Oha, Brezilya çıktı. Brezilya sanki çok yenil, yenilmeyecek gibi duruyordu ama Uruguay, Uruguay, e, Arjan, Uruguay, Arjantin, Arjantin şöyle, Paraguay, Bolivya, Bolivya, Surinam ve e, ve şey, bunun ismi neydi? Guayana, Guyana ve ve Venezuela, Venezuela ve Kolombiya, Peru'yla sarıldı artık. O kadar şey oldu ki yani. Oha, gitti artık, bekle. Heh, tamam gitti. Kocaman bir şey gitti be. Bu neydi lan öyle? Bolivya çıktı. Bolivya çok kazanmayacaktı ama Bolivya'yı el, eliyoruz.
Demek ki senin kendin yaptığı tabak
Bolivya'yı ko- ko- sadece Kolombiya ve Arjantin, Peru alıyor.
Nasıl elli yüz elli olabilir ki?
Bu kadar.
Yani olmadan
Ve Bolivya gitti.
En fazla video izledi.
Bolivya mı?
Teşekkürler.
Kolombiya. Ha, Bolivya, Bolivya diyor. Bolivya.
Bolivya nerede?
Genel olarak elmayı güzel kullanmışsınız.
Tamam. Bolivya demişti zaten.
Değerlendirelim, doğru değerlendirmek
Hemen bildik.
Gelip haftanın son dokunulmazlığını alan arkadaşımızı açıyorum.
Şimdi ikincisi, üçüncüsü bu da Paraguay. Hep Güney Amerika kıtasından yapıyoruz. Paraguay, hoşça kal sana. Veda, veda ediyoruz. Arjantin ve Uruguay tarafından sarıldı artık. Böyle bir ülke yok artık. Ve dördüncü Uruguay çıktı. Hep Güney Amerika kıtasından zaten. Direkt başka bir şeyden de değil. Sadece Arjantin oluyor. Yeri de burada zaten. Direkt Arjantin oluyor sadece. Güney Amerika kıtasından çıkacağına tek bir tane kaldı.
Şimdi belli bir sıralama olmaksızın en beğendiğim üç tabağı.
üç, iki, bir. Chorojo Chao. Ha. O ne lan? Yeni biliyorum aslında ama adını biraz okuyamıyorum da anlam, pardon.
Okuma söz onu.
Bekleyin, Panama'yı da yaptım tam.
İbrahim de saçı dökmüş geçer.
Şöyle. Evet, burada. Bu sadece şöyle sarılıyor bu. Venezuela Venezuela yarısı aldı.
Burcu.
Biraz daha aldı hatta. Araba ne kadar sığar, sığarsa alacak zaten.
Sosun sos değil, bunu bağlamak lazım. Bağlamadığın sürece o bir sos olmaz.
Evet, oldu. Tamam.
Ben çikolatayı beğendim.
Evet arkadaşlar, bu yeni haritamız böyle oldu.
Bence yakıştırıcı güzel yapmışsın ama Burcu'ya geçince zencefilli olan. İyi taraflarım var, kötü taraflarım var. Ee, ama biraz daha geliştirmen lazım ama doğru yoldasın.
Böyle, böyle oldu arkadaşlar.
Tat ve tuz sıkıntım var.
Ee, hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda e, bu şu an ikinci bölümü. Hoşça kalın ve bay bay. Ya, yarın video geliyor.
Diyorsun ki altmış
Hoşça kalın. Bin görüntülenme yapın.
sene deyince ben tuzuya dokunuyorum.
Ve bay bay.